Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tails of Iron'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Normalde başka bir seri olacaktı. Dur bakayım, benim şey dolu mu? Dolu. Normalde farklı bir seri yapacaktım. Biliyorsunuz Roma Invicta bitti. Şuradan bir tepeye bir çıkayım. Şurayı bir aç bakayım. Şimdi Roma Invicta bittiği için yeni bir seri yapacaktım. Şöyle bir durum var. Şimdi yeni PC gelene kadar araya böyle büyük bir seri sokmak istemedim. Çok böyle birkaç bölümlük bir oyun da bulamadığım için günde 2 videoyu çıkardım şimdilik Tails of Iron'ı. Ama başka bir seri bulurum. Ya böyle çok büyük bir seri sokasım yok işte dediğim gibi. Yeni PC gelince zaten güzel seriler başlayacak. O yüzden bundan devam. Bu oyun da beni çok sardı bu arada ya. Harbi çok güzel oyun. Şimdi 3 tane gizli yer var. Okumuz var. Muhtemelen ileride yay falan bulacağız. Ya da arbalet, bilmiyorum. O oklar bir işe yarayacak. En son bu dayıyı kurtarmak için gelmiştik. Bunu buraya bağlamışlar. Şimdi muhtemelen bunun anahtarını bulup geleceğiz. Şimdi dur, şu kalkan. Zıplama. Uyan lan.
Their leader, Lancelot, had never been bested in battle.
Oo.
He had a lance as lethal as it was legend, but he also had the only key.
Bunlar 1v1 mi atıyoruz? Arkadakiler sıkmıyor değil mi? Allah belanı versin. Reis bir saniye, ben bir tuşlara alışmam lazım ya. Tamam, beni öldürsene sen. Sen beni öldürsene. Bu olmadı. Öldür beni. Vur bana. Tamam, ben bir geriden bir daha geleyim. Ben arkadakilere odaklandım. Onlar da saldıracak zannettim. 1v1 atacakmışız. Şu arkadakiler kalktı ya bak, şu kalkanlı falan.
Their leader, Lancelot, had never been bested in battle.
Gel lan.
He had a lance as lethal as it was legend, but he also had the only key.
Savaşta yenilmezmiş. Ben şimdi onun aklını alırım. Allah. Dur tamam. Yuvarlak şey çıkınca zıplıyor bu. Erken bastım. Gel lan. Kertenkele mi bu? Ne bu? Bu kertenkele herhalde. O ne lan? Bak onu yapma işte bak. Adam çağırdı değil mi bu çakal? O arkaya gitti. Ha bunlar.
Bir de adam çağırıyor buraya, çakal ya. Allah nasıl vurdu lan, kaçtım ben. Allah altına girdim adamın ya. Anan. Dur bir dur. Ya oğlum. Aha. Hasar da yemiyor lan böyle. Oğlum burası zor yalnız biraz. Lan bir tane okçuyu keserim diyecektim, öbür taraftan da kalkanlı geldi. Aga az yavaş mı gelseniz acaba? Dur lan dur, şunları lootlamaya çalıştım ya. Burası çok zor olacak. En baştan başlamayacağız değil mi? Sıçtık. Abi dur. Mızrak. Mızrağın da her şey aynı gerçi. Bir şey diyeceğim. Kurbağalara karşı direnç güzel de. Ben bir zırhımı değiştirebilir miyim? Kafamda ağır zırh var mı? Şu ağır zırhı bana bir ver. İyi de oğlum, bunun koruması daha düşük ama. Bu kalsın o zaman. Tamam. Orta zırhta başka ne var? Bunun koruması düşük. Ya da full hafif zırh giyip hızlı hareket etmeye mi çalışsam acaba? Gövdede ne var? Bu hafif zırh. Ağır zırh var mı gövdede? Gövdede ağır zırh yok. Orta var mı? Orta bir tane var. Koruması biraz yüksek ama şu kurbağa direnci gidiyor. Kurbağa direnci gitmesin ya. Dur bakayım şuradan çık lan tepeye. Bundan ne çıkacak? Ok çıktı. Ya şu okları bir kullanabilsem ben.
Geriye gitsem acaba başka bir loot moot bir şey bulur muyum ya? Neyse aga dur. Az önce atladım, canım gitti. Likörü de bir fulle. Savaş çok uzun sürüyor. Çok az hasar yiyerek şey yapmam lazım. <clears throat> Neyse boss'un hareketlerini çözdük.
Their leader, Lancelot, had never been bested in battle. He had a lance as lethal as it was legend. But he also had the only key.
Ama ben boss'un altı benim hatam. Oğlum bu mızrak daha iyi vuruyor gibi ya. Bu mızrak kesinlikle daha iyi vuruyor ya. Aynen abi, mızrak her türlü daha iyi. Tepeme atlamaz değil mi bu? Heh. Mızrak bayağı iyi hatta. Gereğinden fazla iyi. Çok hızlı kestim lan. <clears throat> Asıl bunlar sıkıntı. Şu okçu sıkıntı. Şu okçuyu bir kesersem hemen. Ama ben kalkan tuttum ya. Tamam okçu gitti. Dur dur. Şimdi çok sıkıntı yok. Rahatım biraz. Okçuyu hallettik. Şu şişkoyu da kesersem iyi olur. Tamam küçük de gitti. Şişko kaldı. Gel lan. Şişko da gitti. Gel lan. O ne lan? Bir şey çıkardı elinden o. Nasıl ya? Blokladım.
Oğlum hareketlere bak. Bana şekil yapma lan. Allah. Aha X.
The Bog Brothers clan were finally destroyed.
Lan tuşu karıştı. Yok. Öldü mü?
Reggie knew they would not be the last.
Oy. <clears throat> Topla oğlum topla. Loot'u toparla. Koruması yüksek, ağırlığı aynı. Kullan bunu. Anahtarı aldım. Güzel. Geri gidip adamı kurtaracağız. Bu ne? Oo, bu da iyi. Bunu da ver. Loot'ları bir toparlayalım. Canımı da bir fullleyeyim. Dur bakayım şu ileride ne var? Dur geri gidip şu reisi bir kurtaralım da ileriye sonra gideriz. Bak mızrak harbi bayağı iyiymiş. Muhtemelen şu an elimdeki de iyi. Reis. Geldim. Bu bizim kardeşimizmiş. Şef. Kurtardık bunu. Bu savaşçı değil. Bana yemek mi yapacaksın?
The Bog Brothers were dead, and their stench would soon wash away. His brother could go home safe, and the young king would too, after making sure the roads were clear of frog scum.
Tamam. Dur şu likörümü doldurayım. Şimdi hacı ne tarafa gidiyoruz? Ha, bizim görev bu tarafa gitti. Ama buradan da gidebiliyorum istersen. Dur bakayım önce bir göreve gidelim. Ben buraları zaten temizlediydim ama. Aha.
Reggie would need more than a sword on the road now, the ranger told him.
Aha. Yay verdi lan.
He offered the king his best bow, a gift from his guild.
Eyvallah. R ile kullanılıyor. Ha, R'ye basınca direkt sıkıyor. Hoş lan. Oğlum bunlar ölmüyor. Direkt sıkıyor. Anladım. Hedef almakla falan uğraşmıyoruz. İyiymiş lan o.
Allah, yanlışlıkla ok attım ya.
The ranger's best bow was little more than rotten twig and frayed string, but Redgi was grateful that he hadn't been offered the other one.
Tamam, ben göreve doğru gidiyorum. Artık şeyimiz var. Ok sayımı nasıl göreceğim peki? Şu yukarıda bir 18 yazıyor ama. Dur bakayım. Aynen okumu. Allah. Ha, tamam, sıkıntı yok. Oğlum madem buraya inebiliyordum ben. Tamam, şu loot'u da aldım. Mesela bak şuna bir tane ok sapladım ya. O oku alabiliyor mu? Alamıyorum. Gerçi zaten vurunca okla ok çıkıyor bunlardan. Neyse iyi oldu lan ok. Şurada bir de save alalım dur. Boss'u kestik o kadar. Tam kalenin içine de geri dönüyoruz. Temiz değil mi buralar? Aha. Bu kim lan? İtfaiyeciler şeyleri söndürüyorlar, yangınları. Söndürün oğlum, söndürün.
The elder had started placing quests on the village notice board. Getting the old rat to part with some coin was no bad idea, considering the funds needed to rebuild the Crimson Fort.
Ha, görev veriyor. Alayım mı lan? Ödülle 2 altın 12 şey verecekmiş. Versen görevi dursun. Yan görev alayım ben.
The grub infestation had spread. The farm basement was overrun. The farmer should be able to squeeze bug juice in peace.
Tamam reis, ona bir şey yaparız. Dur şu içeride şey yok muydu bizim ya? Oo, burası da bayağı bir kalabalıklaşmış. Dur bir envanteri aç bakalım. Yay geldi bak, bir silah daha gelecek galiba. Şimdi mızrakta güzel. Bu iyi. Bundan daha kuvvetli zaten. Tamam, bunu kullanacağız şimdi. Bakalım başka kalkanda bu vardı. Orta kalkanmış bu. Tamam. Yayda bir tek bir tane yay var zaten. Bu da bu. Tamam. Şurada bir likör şeyi he. <clears throat> Üst katta ne vardı ya? Bir tane dayı vardı burada. Tamam, burada bir işimiz yok. Biz göreve doğru gidelim. Şimdi yan görev ne tarafta? Yan görev dışarıda kaldı. Tamam, biz bir ana göreve gidelim, sonra yan göreve bakarız. Şurada ben bir oturayım gene, bir save alalım. Şuradan fast travel atıyorduk değil mi? Buradan bir kaleye bir gidebilir miyiz?
Galiba fast travel atlayıp kendim de gidebiliyorum yolda ya. Onu bir deneyeceğim dönüşte. Dur bak. Bu tarafa geleceğiz zaten tekrar. Köyden kaleye geri geldik. Selamünaleyküm. Buralar toparlandı mı oğlum?
With the path to Longtail Village free of frogs, the builders could start repairs on the Crimson Fort's bridge.
Tamam aslanım. Siz fırlayın hadi bakalım. Tamam oğlum. Ha ben bunlarla mı gideceğim? He. He, tamam. Köprünün olduğu yeri temizleyeceğiz. Tamam gelin benimle. Hadi gidelim. Evet, fast travel atmadan da gidebiliyorum.
With the paths left unguarded, grubs had crawled to the surface.
Bu ne lan? Ananı satayım.
The builders couldn't work while they're there.
Bu ne oğlum? Benim canımı sıkmayın. Deşerim ha. Lan. Ölmemişler de çakallar. Oğlum. Ölür müsünüz? Geber lan bir. Bunlar bayağı kuvvetli şeyler ya. Aha biri gitti.
The builders could start their repairs in safety.
Heh, şimdi başlayacak bunlar, tamam.
The Crimson Fort would soon be able to welcome visitors again.
İyi lan, attığım okları geri alıyorum ha. Gerçi biraz azaldı şu an. Buraya anahtar lazım. Buranın anahtarı yok bizde. Köprü için başladınız mı Onar Bey? Hadi bakalım aslan. Onar. Bak şimdi bir açık yakaladım. Madem köprü yok. Biz buradan kaleye geri nasıl geldik lan? Benim görev nereye gidiyor? Tamam, görev geri döneceğiz şimdi. Buradan aşağıya inebiliyorum bu arada. Neyse uğrarız bir ara oraya. İki tane böceği de kestik orada. Ben kendim ok craftlayabiliyor muyum acaba? Bir sürü malzeme topluyoruz. Neyse kale artık güvende şimdilik. Ulan şuraya bak be. Şuraları az bir temizleyin oğlum. Bir save alalım. Heh. Geldim ben. Oturayım mı tahtıma? Aa, demirciyi kaçırmışlar pişirmek için.
His brother Chef was glad to be home, but the smith was still missing. The chef believed he might have also been captured. Maybe the elder knew where.
Ya şu arkadaki savaşçı değil mi? Bu da benim abim değil miydi şu ya? Bu da gelsin benimle. İçiyor hala orada. Dur bakayım. Tamam, görev dışarıya gidiyor. Demircinin oraya gideceğiz. Ben gidiyorum o zaman. Hadi Allah'a emanet. Oğlum bir dakika gelişimde bak şuraları azıcık toparlayın ha. Dur sivri zeka nereye gidiyorsun? Şuradan bir fast travel. Bekle lan. Fast travel'dan önce şu aşağıya bir inip bakacağım. Aşağıda ne var merak ettim. Bizim krallığımızın toprağı sonuçta burası. Şuraya bir bakalım. Ne var lan aşağıda? Aa, inemiyorum. Aşağıya iniş gösteriyor ama şu an inemiyoruz. Muhtemelen o buradan iniliyor oraya. Neyse tamam. Fast travel atacağız. Buradan beni şeye geri yolla. Burada yan görev de var. Gelmişken onu da yaparız.
The village had already started repairs. It would soon be as if the frogs had never come.
Oh lan, böyle biraz ferahladım ha. Valla. Save alacak yer var mı şurada bir yerde ya? Ha, şuraya bir oturayım da. Save alalım burada, ne olur ne olmaz. Biraz şöyle hava da aydınlanmış. Oh lan bak millet toplanmış burada hep. Reis selamünaleyküm. Bu komutan değil miydi ya?
The guard captain, who had recovered, had spread word of the king's rescue of the elders. To show their gratitude, the villagers would help rebuild the rat fort.
Oo, kaleyi şey yapacaklar. Tamam. Eyvallah eyvallah. Dur ben şuradan bir likör alayım ya. Şurada likör vardı. Hala likör diyorum böcek suyuna. Oo bak burayı da güzel şey yapmışlar. Temizlemişler buraları. İyi iyi. Ben bu reisle mi konuşacaktım? Evet. Bir görüşelim kendisiyle. Reis bir bilgin var mı senin? Bizim demirciyi kaçırdılar da. Dur bakalım. Biliyor herhalde. Evet. Pişirmek için kaçırmışlar galiba. Ne dedi?
Not so lucky this time. The elder hadn't seen the frogs with the smith. But maybe the ever-vigilant rangers had seen where the frogs had gone. Young Robin had been headed to the Ranger's Lodge. Maybe Reggie could ask there.
Tamam. Az önce bize yay veren okçuyla konuşacağız galiba. Şurada bir oturayım ben.
İnşaat var orada. Adam daha şey yapmaya devam ediyor. Şimdi ben doğru yöne mi gidiyorum? Doğru yöne gidiyorum. Tamam. <clears throat> Bir de burada save alalım. Ha, loot var şurada. Bu ne? Ok çıktı. Güzel. Kullanırız oku. Ne oluyor lan? Niye kaçtınız? Ne oldu? Aa, böcekler gelmiş. Ha, bu yan görev değil mi işte? Tamam. Bunu hallederiz şimdi ya.
Rotting corpses always bring pests.
2 dakikalık iş ya.
If the grubs get beyond the farm, they'd be everywhere soon.
Bunda loot yok. Yan göreve geldim değil mi ben? Yok lan, yan görev daha uzakta. Yan görev şu aşağıda. Değirmenin altındaki yerde. Tamam. Oraya ineyim o zaman. Bu ne lan? Bu ne lan? Bunun yumurtası böceğin. Kır kır yumurtayı kır. Sakin ol lan. Öldün mü? Ölmedi ki. Biri gitti. Oo, bir tane daha geldi. Oku biraz fazla harcıyorum gibi geldi bana ama. Bu da gitti. Güzel. Oklarımı geri verin lan. Güzel ok çıktı. Bir daha ok çıktı. Güzel. Ya bu şeyi kurtardığımız yer abimize. Save alalım. Yukarıda gene loot var. Onu alacağım. Güzel. Canım full, likörüm full. Gene ben bir <clears throat> şuradan dolduralım. Tamam, fullmüş. Oyun bu arada akıyor ya.
Dur bakayım. Şimdi ben buradayım. Ana göreve buradan gideceğiz. Önce yan görevi halledeyim ben şuradan. Ana görev ta burada. Buraya inelim, bir yan görevi halledelim. Bak gene burada şey var ha. Oğlum her seferinde niye soru işareti yapıyorsun? Kes şunu. Parçala şu yuvayı. Durun lan bir. Bu kadar kıpır kıpır hareket ediyorlar. Ama o ne lan? Yerden bir şey geldi. O ne o? Aa, aa, baba çakala bak bak. Hareketlere bak, hareketlere. Bu habire yerden mi çıkıyor böyle? Ya bunun çok bir olayı yokmuş ya. Bu kolay öldü. Oğlum böyle her yere yuvalanmışsınız. Asıl bu böceklerin kaynağı aşağısı herhalde. Bunlar oraya yuva yaptı muhtemelen. Güzel, 20 tane okum var. Okları rahat rahat sıkabilirim şu an ya. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. İçeri giriyorum o zaman. Reis senin sıkıntın vardı galiba.
The farmer had fled his grub-infested basement in terror.
Heh.
He was sure they would destroy his bug-juicing machine before long. Reggie assured the farmer he would not let that happen.
Tamam, ben onları indirip geliyorum hemen. Buradan mı iniyoruz? Bir save mi alsaydık bir yerde ya? Bir tane sen misin lan bir tane? Oo, bir de küçüğü var. Bu ne? Tamam, bu çabuk öldü. Allah belanı. Biri gitti. Biri daha gitti.
Temizledik. Sıkıntı yok. Bu kolaydı ya. Bu böcekler kolay ölüyor. Sandıktan ne çıkacak? Bu ne? Ağırlığı düşük, koruması da çok kötü ama bunun. Bunu yedek at. Boş ver. Başka da bir şey yok. Daha altı var mı buranın? Yok, tamam bu kadar. Basit görevmiş bu. Reis böcekleri hallettim ben. İş tamam. Benim parayı bir vereceğim mi? Zırh verdi lan. Kurbağa direnci gidiyor ama başka bir şeyin direnci var. Bu ne? Şu böceklerin direnci. Ağırlığı hafif, koruması yüksek. Kullanalım. Bir de mızrak verdi. Ağırlığı yüksek, hasarı düşük. Ağırlığı da düşük, hasarı da. Bunu yedek at.
The grubs were gone. The farmer could now make the best freshly squeezed bug juice in all Ratdom. Reggie liked to use dates.
Tamam, burayı burada böcek suyu sıkıyormuş. Sıksın bakalım. Şimdi bizim ana görev ileri doğru gidiyor. O ne lan? Bir şey var orada. Okçu. Ne yapıyorsun lan orada?
Getting to Ranger territory wouldn't be an easy journey.
Bir saniye oğlum. Ben niye aşağıya girdim? Ha, ben buradan gideceğim. Aa, şurada bir tane oda var lan. Save yeri var. Gidelim o zaman oraya. Kesin bir şeyle kapış ananın.
The sewers. His royal ancestors had lifted rats from such places. No rat had dwelt here for years.
Burada başımıza bir iş gelmesin. Bu ne? Aa, ok çıktı. Bunlar hoş lan. Dağılın buradan. Bir de şurada bir save alalım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Oğlum aşağıdan değişik sesler geliyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.